Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün sizlere ıspanaklı mantı yapacağım. Ee, kızım da uzun uyursa inşallah bir aksilik de çıkmazsa bugünkü menümüz ıspanaklı mantı diyorum. Kesinlikle ıspanak tadı gelmiyor. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir bardak su ile ben ıspanağın ağırlıklı yapraklarını kullandım. Neredeyse yarım paket ıspanağımı rondodan geçiriyorum. İyicene geçirdim. Bakın rengine bakar mısınız? Muhteşem oldu gerçekten. İyicene geçirdikten sonra bunu kenarda bekletelim. Şimdi kıyma harcını yapalım. Ortalama yedi yüz elli gram kadar bir kıymam var. Üzerine üç baş soğan rendeledim küçük tarafıyla. Üzerine dört diş sarımsak rendeledim. Tuz ve karabiber koyuyorum. Daha sonra iyicene yoğuruyorum. Birbirleriyle özleştiriyorum. İyicene yoğuralım. Evet, iç harcım hazır. Mantımızın iç harcı hazır. Şimdi isterseniz hamuru yoğuralım. Çektiğim ıspanağı bir bardak suyla yoğuracağım kabıma aldım. Üzerine un koyuyorum. Unu burada kalitesine göre değişebilir. Elinize yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Un, ıspanak, su ve tuz. Başka hiçbir şey koymanıza gerek yok. İyicene yoğuracağım. Evet, yavaş yavaş bakın toparlanmaya başladı. Elinize yapıştığı zaman unla takviye yapabilirsiniz.
Ispanaklı mantı diyorum. Evet, yumuşacık bir hamur elde ettik. Elimize yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. İyicene yoğurduktan sonra ben tezgahımı alacağım. Küçük küçük bezelere ayıracağım. Zaten bezeleri ayırırken de tekrar yoğurmuş olacağız. Tezgahım çok büyük değil. O yüzden ben çok öyle büyük kocaman açamayacağım. Evet. Oldu bakın. Gayet güzel hamurumuz yumuşacık. Pamuk gibi bir hamur elde ettik. İyicene yoğurduktan sonra şu kalan kısımları da tezgahıma alıyorum. Tezgahımda yoğurmaya devam ediyorum. Küçük küçük bezelere ayırayım. Ben toplamda on üç beze çıkardım küçük küçük. Çok güzel oluyor gerçekten, mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle ufak ufak bezeler. Evet, bugün günlerden ıspanaklı mantı diyorum. El açması. Kızım da izin verdi sağ olsun, uyurken yaptığım. Şöyle tekrar toparladıktan sonra üzerlerine un serpip kabıma alıyorum. Üzerine örtmezseniz kurur. O yüzden unlayıp üzerine örtün diğer hamurlarınızı açıp düzenleyene kadar. Evet, hepsini şu şekilde ayarlıyorum. Bakın çok da güzel oluyor, çok da lezzetli. İsterseniz buzluğunuza atıp daha sonra pişirebilirsiniz. İsterseniz hemen pişirebilirsiniz. Ben buzluğuma attım ve dondurdum. Katlamasını yaptıktan sonra e, ihtiyaç olduğu zaman çıkardım ve gerçekten muhteşem oldu. Kaynayan suya attım. Efsane lezzetli oldu diyorum. Altına üstüne hamur koyarak merdane yardımıyla açarım. Açıyoruz.
Benim bezelerim küçük olduğu için zaten kocaman açamam. Tezgahım da uygun değil. O yüzden küçük bezeler açarak daha hızlı hızlı hareket etmeye çalıştım kızım uyanmadan. Şöyle pizza bıçağıyla da kare şeklinde kestim. Siz normal bıçakla tabii ki kullanabilirsiniz yoksa. Bugün günlerden ıspanaklı mantı. Katlama şekli bir sürü var. Herkes istediği şekilde katlayabilir. Şu an çiçek gibi katladım bakın. Çiçek oldu. Dört yapraklı yonca misali. Şu an bohça şeklinde katladım. Bakın bohça. Şimdi de üçgen şeklinde katlıyorum. Kızım uyurken yaptığım için ben maalesef üçgen şeklini kullanacağım ve hızlı hızlı katlamalarımı yapacağım. Şu şekilde. Evet, ikinci bezeme geçiyorum. Gerçekten e, çolukla çocukla nasıl yaptın diyeceksiniz ama kızım uyuduğu ve uyuduğu zaman yaptım. Yoksa o uyanıkken tabii ki böyle bir şey zor olur. İkinci bezemi de kestikten sonra kenarda kalan hamurları diğerleriyle birleştirebilirsiniz. Şu görüntü bile o kadar güzel ki gerçekten. Hazırladım. İç malzemem ve katladıklarım burada. Evet, bugün günlerden ıspanaklı mantı. Çeşit çeşit yapabilirsiniz. Şekil şekil verebilirsiniz. Daha büyük kesebilirsiniz. Kenardan kalan hamurları diğer tarafınıza koyun ve diğer hamurunuza ekleyebilirsiniz. Şu şekilde yaptıktan sonra ben e, tek tek ekmek tahtasının üzerine koydum. Buzlukta önce tek tek dondurdum.
Daha sonra dondurduktan sonra çıkardım. Direkt kaynayan suyun içine attım. Evet, bakın neredeyse mantılarım pişmek üzere. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Ve sonuç tabii ki üzerine sarımsaklı sarımsaksız nasıl isterseniz damak zevkinize kalmış. Biz sarımsaklı yoğurt kullandık ve salçalı sos kullandık. Baharat da kullanabilirsiniz. Nane, kırmızı pul biber, tamamen damak zevkinize kalmış.
Ortaköy, Ortaköy.
Ve sonuç, bakın bakın, bugün günlerden ıspanaklı mantı diyorum. Çok lezzetli oldu, çok güzel oldu. Mutlaka siz de yapın vaktiniz varsa. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla, hmm, efsane lezzetli yemeklerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.